Sanatçı isteği olduğunu düşünmüyorum. P bizim Rap Angels P değil mi?
Sermayeyi yüklediniz geriye. Müttefikleriniz getirir hediye. Sizi el sıkarken titriyorsun ne diye? İstediğin mermi ise sıkılır papa pekiye. Family Miri, Haysam İsmail abi 47 Saddo. Hatta küte tansiyon yüksek maça kupa karo. Arkamdan konuşup yüzüme gülen ötüyor bak alayı Cako. Kaka kiki fıstık kaka namınıza kado. Selamun aleyküm, ne yapak? Buradan bir ilerleyek. Buluruz onu da tek. Bu sefer tavuklar horoza gömüyor, İskoçlar gibi lan giyin etek. Tavrınızı kala. Çekemem çakala çukala. Modumuz bu sefer spala. Sik gelen kendini tabala. Aa, baba kızın erkek Fatma. Aa, mama. Geri vites. Dimdik rahat kafa mafya gibi ateş ettim valla. Papa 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 papa. Hepsini vuracağız valla. Hepsinden aldık çuvalla.
Bu adamı oynatmak zor.
Papa papa.
Adamın adını unuttum.
Hepsini vuracağız valla.
Neydi?
Baba kızın erkek Fatma.
İlker Aksum. Olabilir mi? Cemil. Cemil olabilir mi? Bu adamı nereden buldunuz ya? Helal olsun. Kaç? Deniz Tekin diyor. Değildir sanırım. Kontrol edebilir miyiz?
Hepsini vuracağız valla. Baba kızın erkek Fatma.
Ha, harbiden Deniz Tekin.
Papa papa. Hepsini
Allah Allah.
vuracağız valla.
Alakalı bir iş olmuş.
Baba kızın erkek Fatma. Nesin yemez.
Pi yapmış. Ama zaten Pi yani. İlker Aksum, Deniz Tekin. Şimdi bu kadın Fi tarihinden beri rapçi zaten. Yani bazı çalkantılı, sallantılı müziği bırakıp gitgelli dönemler oldu. Eski eşi Atakan'la bir disleştiler. Bu arada Atakan nerede acaba? Bir ara bir tarikat işlerine takılmıştı. Müziği bırakmıştı. Müzik haram demişti. Sonra geri döndü diye duydum ama durumlar ne acaba bilmiyorum. Çok iyi rapçiydi. Çok çok iyi rapçiydi. İkisi birbiriyle bir disleşme yaşadı. Çok çok iyiydi. Teşekkür ederim. Pi de hiçbir şey kaybetmemiş yani. Klip olsun. Zaten Pi'ye bu tarz da çok iyi gidiyor bence. Uyumuş. Gerçekten tebrikler. Az dinlenmiş ama. Çok az dinlenmiş. Bir yılı geçmiş. Gerçekten çok az dinlenmiş.
Vay be. Buva ve Alba yapmış. Mix Mastering de Alba. Başarılı. Çok başarılı. Yolu açık olsun. Özlemişim dinlemeyi kendisini. Çok yıllar oldu. Geçiyorum.